Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, bu videomda sizlere herkesin yapabileceği türde kolay bir modelden bahsedeceğim. Tığ işi örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz, kesimlerini kolaylıkla yapabileceğiniz bir modelden bahsedeceğim. Bebek yeleklerinde de muhteşem duracak bir örgüdür. Evet, örgünün yapımı için bu şekilde Alize Süperlana tığ ipim var. Sadece tığ ile örülecek olan ipleriniz biraz bu şekilde ince olursa daha zarif ve daha güzel durur arkadaşlar. Tabii ki bebek battaniyeleri hariç, bebek battaniyelerinde kalın ip kullanabilirsiniz ama yelek etoşalarda bu şekilde ip kullanabilirsiniz. Bu şekilde tığım var arkadaşlar. yedi numara, her zamanki kullanmış olduğum tığım. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Evet, buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimize geçelim. Modelimizin yapımı için arkadaşlar iki sıradan oluşuyor modelimiz. Bu şekilde zincirler çekiyorum. Sayı vermeyeceğim. Siz zincirlerinizi fazlaca çekip şu kenar kısmından kesebilirsiniz. Bu şekilde zincirlerimi çekip geliyorum. Modelimi size gösterebilmem için bu kadar zincir benim için yeterli olacaktır. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Burada bir, iki, üç ve dördüncü trabzanıma bu şekilde batım yapıyorum. Burada iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum arkadaşlar. Burada yine bir, iki trabzan atlıyorum. Zincir atlıyorum, pardon. Yine zincirimin içine batıyorum. iki tane zincir çekiyorum. bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirime bu şekilde trabzan yapıyorum. iki tane zincirimi çekiyorum. bir, iki zincir atlayıp zincirimin içine batım yapıyorum. iki tane zincir, iki tane zincir atlayıp üçüncü zincirimin içine trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sonra modelimizi kuruyoruz. Evet, bu yeterli gelecektir benim için arkadaşlar. Buraya dilerseniz kenar trabzanı yapabilirsiniz. Dilerseniz buradan küp olarak kenarını gidebilirsiniz. Buraya ben kenar trabzanı yapacağım. Şu hemen şu kısma dört tane kenar trabzanı yapıyorum buraya.
Burada kenar trabzanından sonra hemen arkadaşlar bu kısma batıyorum ve şöyle bir iki tane trabzan yapıyorum. Burada bir iki tane zincir çekiyorum. Hemen bu kısma bu şekilde batıyorum. Tekrar aynı yuvanın içine bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi tekrardan hemen diğer kısma atlıyorum bu şekilde. Bir, iki tane trabzan yaptım. İki tane zincirimi çektim. Bu şekilde batım yaptım. Yine aynı yuvanın içine battım. Yine tekrar bu kısma atlıyorum. Yine buraya iki tane trabzanımı yapıyorum. İki tane zincirimi çekip bu kısma firçik yapıyorum ve bu şekilde. Tekrar aynı iki tane zincirimi çekiyorum. Bu kısmı batıyorum. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum aynı yuvanın içine. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Burada kenar trabzanları yaptım bu kısmı arkadaşlar. Buraya üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. üç tane kenar trabzanı yapıyorum bu kısma. Burada bir, iki zincir çekiyorum. Hemen bu kısımdan batım yapıyoruz. Tekrar bir, iki zincir çekiyoruz. Bu kısma batıyoruz. iki zincir, bu kısma batıyorum. iki tane zincirimi çekiyorum. Buradaki zincirlerinizi örgünüzün gidişine göre üçer de çekebilirsiniz arkadaşlar. iki tane zincirimi çektim. Tekrar iki zincir. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Gerçekten bebek yeleklerinde güzel duracak bir model. İki renk yapabilirsiniz. Bir sırasını, bir modelini bir renk, diğer bir örneğini bir renk olarak bu şekilde yapabilirsiniz. Tekrar zincirimi çektim. Buradaki kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Burada dört tane kenar trabzanım vardı. dört tane kenar trabzanı, üç tane zincirimi çekiyorum ve modelimi geri çeviriyorum. Buradaki trabzanlarımı yapıyorum. Zincirim ile birlikte dört tane kenar trabzanım vardı. Bunları yapıyorum. Burada diğer modelimizi artık alttaki modelimizi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Burada burada tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kısma batıyorum. Buraya bir, iki tane trabzan yapıyorum. Buraya iki zincir çekiyorum. Yine tekrardan bir çift yapıyoruz. Tekrar aynı yuvanın içine bir trabzan daha yapıyorum. Arada hiç zincir çekmeden diğer kısma atlıyorum. Bu zincirlerimi batmış olduğum yerlere iki tane zincirimi çekiyorum. Bu kısma bu şekilde pirçik yapıyorum. Tekrar buraya bir trabzan daha yapıyorum. Diğer kısma atlıyorum, trabzan yapıyorum. Yine bir tane trabzan daha yapıyorum aynı yuvanın içine. İki tane zincirimi çekiyorum ve firçik yapıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Yine diğerine atlıyorum. Bir, iki tane zincir, iki zincirden sonra bu şekilde batım yapıyorum sık iğne ile. Gerçekten çok kolay bir model. Bu sıramızı da böyle bitiriyoruz. Tekrarlaya tekrarlaya bu şekilde gerçekten güzel bir model oldu. İki tane zincirimi çekiyorum. Tekrar diğer kısma atlıyorum. Sizler için bir model daha yapacağım üst kısmına. Sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer örneğimi de tamamladım. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten yapımı bir o kadar kolay, dediğim üzere iki renk ip kullanarak e, bebek yeleklerinde deneyebilirsiniz bu modeli. Gerçekten çok çabuk, hızlı üreyen bir model. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.